Değerli arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, ben de hepinizi saygıyla selamlayarak bu etkinlikte bugün bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Tabii salonun bir de üst kısmı var. Belli ki ilgi çok yoğun. Gerçekten sektörün ruhuna uygun olarak her kesimden. Başkanımız hep gençler dedi ama gençler ve genç kalanlar var. Çünkü genç kalanlar da bu sektörde olmak gerektiğini, geçmişte Sayın Başbakanımız internet okur yazarı olmamız gerekir diyorlardı ama artık oraları geçtik. Genç kalanlar da gerçekten interneti iyi bilmek, internetin getirdiklerinden yararlanmak ve internetin aynı zamanda getirdiği olumsuzluklarla mücadele etmek anlamında da bu sektörde bu çalışmalar çok olağanüstü bir ilgi gösteriyorlar. O yüzden herkese çok çok teşekkür ederim. Tabii değişime katıl, güvenli internet için birlikte olalım ana teması bence her şeyi özetliyor. Bu anlamda BTK Kurul Başkanımıza ve üyelerine ve çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ederim böyle bir etkinliği düzenledikleri için. Ve daha da önemlisi Güvenli İnternet Merkezi de interneti güvenli kullanmanın olmazsa olmazı bence. Böyle bir çalışmayı da başlattılar. Onlara çok teşekkür ederim. Tabii bu çalışmanın çok daha ileriye taşınması, bu çalışmadan çok daha fazla yararlanmamız gerektiğini de bir kere daha özellikle vurgulamış olmak isterim. Tabii son 100 yılın en önemli olaylarından veya en önemli olayların başında gelen kuşkusuz internetin icadı ve internetin günümüzde geldiği seviye. Öyle bir seviye ki artık vazgeçilmez. Adeta hayatımızın olmazsa olmazı. Hayatımızın her alanında kullandığımız adeta davranış kalıplarımızı, alışkanlıklarımızı değiştiren, nerede olursa olsun her insanı dünya vatandaşı paydasında yeni bir yaşam tarzı edinmeye, dünyayla eş zamanlı, dünyayla birlikte yeni bir tarz oluşturmaya da iten bir sektör. Özellikle internetin yeni bir kültürel mekan, gerçeklik, özgürlük alanı ve ekonomik bir pazar olarak ortaya çıkması küresel değerlerin, alışkanlıklarımızın hızlı bir şekilde değişmesini de sağlamış durumda. Bir bakıma internet küresel sistemin kültürel merkezi haline geldi. Bir taraftan teknolojik gelişmeler internetin yayılmasını hızlandırırken diğer taraftan internet de sınırları aşarak hem ekonomik hem de küresel anlamda özellikle Hayatımıza önemli bir katkı sağladığı da bir başka gerçek. Tabii şunu unutmamak lazım. İnternet sınırsız, hiyerarşinin olmadığı ve yenilikçi nitelenen yapısıyla özellikle gençlerimiz için önemli bir çekim merkezi. İnternet gerçeğini kabul ederken çocuklarımız üzerindeki etkilerini de kabul etmemiz gerekir. Gençlerimiz için internet, özgürlükleri istedikleri gibi kullanabildikleri, gizleyebildikleri kimlikleriyle kendilerini ifade ettikleri ve toplumsal baskılardan uzak herhangi bir sorumluluk taşımadıkları bir mekan gibi gözükebilir. Ancak böyle olmadığını başkanımız özellikle söyledi. Reel hayatta, gerçek hayatta her ne ki suçsa, her ne ki kültürümüzün bir parçası olarak yapılmaması gerekiyorsa, aynı şeylerin burada da yapılmaması gerektiğini özellikle etik açısından bilmemiz gerekir. O da yetmez, yasalar karşısında aynı oranda suç olduğunu, belki ortaya çıkması biraz zaman alabilir ama buna karşı sorumluluğumuzun da devam ettiğini bilmemiz gerekir. Dolayısıyla internette yerleşik değerlerimiz adeta yeniden üretiliyor. Örf ve adetlerimiz internet ortamında ne yazık ki değerini yitiriyor. İnsani değerler de bu mekanda farklılık arz ediyor. Bu nedenle internetteki içerik ve gençlerin sörf yaparken nerede ne yaptıkları bence büyük önem arz ediyor. Normal olarak bir ebeveynin kendi çocuğunun evinin dışında nerede, kiminle olduğunu bilmesi gerekiyorsa, başıboş ve uçsuz sokaklarda onlardan habersiz yanlışa düşebilecekleri düşünülüyorsa, aynı şeyin daha fazlasıyla internet ortamında çocukların kontrolsüz şekilde bırakılmasının oldukça tehlikeli sonuçlar doğuracağını da biz de biliyoruz. Memnuniyetle ifade ediyoruz ki artık aileler de biliyor. Özellikle son yıllarda ülkemizde olmasa da internetin doğduğu topraklarda ne tür tehlikeler oluşturduğunu, adeta gençlerin bomba yapmak dahil bomba yapmayı öğrendikleri ve bunu kendi arkadaşlarının üzerinde de kullandığını görüyoruz. Demek ki tehlikeli bir mecradan bahsediyoruz. O zaman Böyle şeylerin ülkemizde olmaması için özellikle günün büyük bir kısmını internette geçiren gençlerimizin değerlerini iyi bilmesi ve bunu ailesiyle, çevresiyle birlikte bir internet kültürü oluşturacak şekilde de takip edilmesi gerektiğini de bir kere daha vurgulamakta fayda var. Bu nedenle internet ortamında hem içeriğin hem de güvenliğin büyük bir önem arz ettiğini söylemekte yarar var. Özellikle internet denen olguyu daha yeni yeni tam anlamıyla kullanmaya başlayan ülkemizde içeriğe ve güvenliğe dikkat etmemiz gerektiğini de vurgulamakta fayda var. Yeni diyorum, sebebi şu: 14 yıl önce geniş bant internet abonesi ülkemizde 22 bin seviyelerindeydi. Yanlış bilmiyorsam rakamı. 22 binlerden bugün 60 milyona gelmiş durumdayız. Tabii bu memnuniyet verici bir durum. Bütün okullarda internetin kullanıldığı çağdaş bir ülke haline gelmiş olmamızda yine memnuniyetimizin olduğu bir nokta. Tabii ki bakanlık olarak özellikle internet altyapısını oluştururken gerek kullanımın yaygınlaştırılması, gerek kullanıcıların bilinçlendirilmesi de bence çok önemli. Geleceğimiz olan gençlerimizin tüm yaşam tarzını etkileyen internet denen sanal medyanın başıboş bırakılmaması gerektiği de bir gerçek. 3,5 milyar insanın internet kullanıcısı olduğu, yaklaşık 2,5 milyar insanın aktif sosyal medya kullanıcısı olduğu, 4 milyara yakın insanın da mobil telefon sahibi olduğunu ve mobil cihazlar üzerinden sosyal medyayı kullananların sayısının 2 milyarı geçtiğini düşündüğümüzde sadece tedbir almanın yeterli olmadığını, bilinçlendirmenin de büyük önem taşıdığını özellikle vurgulamak gerekir. Esasında Güvenli İnternet Günü etkinliklerinin amacı da bu bilinçlendirmenin ve bu konuda bir farkındalığın oluşturulmasına katkıda bulunmaktadır. Tabii değerli başkanımız söyledi. Başkanımız dedi ki, <clears throat> başkalarının izinden giden, onları takip eden olmaktan çıkıp yol açan olmalıyız. Evet, yol açan olmalıyız. Ancak bir şeyi de unutmamalıyız. O yolun da nereye gittiğini bilmemiz gerekir.
Eğer nereye gittiğini bilmediğiniz bir yol açıyor iseniz o yol sizi istediği yere götürür. Halbuki nihai hedefinizin ortaya konmuş, o hedefe yürüyen yolu açmanız gerekiyor. O hedefe yürüyen yolu da sağlıklı olarak açmamız gerekiyor. Bunu da unutmamakta fayda var. Dolayısıyla internetin doğru, etkin ve güvenli kullanımı konusunda toplumun bilinçlendirilmesi için dünyada birçok etkinlik yapılmakta. Ülkemizde de bu anlamda Güvenli İnternet Günü her yıl Şubat ayında düzenlenmekte. Bugün de bu anlamda bu program düzenlendi. Tabii 2010 yılında BTK eliyle başlattığımız bu etkinliklerle çocuklar ve gençler başta olmak üzere tüm kullanıcılara güvenli bir internet ortamını sağlamayı amaçladığımızı bir kere daha vurgulamakta fayda var. Bu kapsamda da Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na güvenli internet kapsamında internet ile ilgili gelişmeleri takip etmek, yeni politikalar üretmek, çocukların internet ortamında korunmalarının ve kullanmalarının çeşitli yollarının bulunması ve bunların desteklenmesi, çocukların internetin sunduğu olanaklardan en etkin şekilde yararlanırken internetin risklerine karşı da güvende olmalarını sağlamak için çalışmalar yapılması gerektiğini bilerek bu anlamda kuruma görevler verdik. Bu doğrultuda internet kafelerinin kullanılabileceği filtreleme programlarının belirlenmesi, çocuklarımıza dağıtılması amacıyla internet kullanımı konusunda tavsiyeler içeren kitapçıkların hazırlanması, zararlı içerikle mücadele amacıyla güvenli internet hizmeti oluşturulması gibi çalışmalar yapıldı. Güvenli İnternet Günü etkinlikleri bağlamında da Avrupa Birliği ve dünya ülkeleriyle paralel etkinlikler yürütülmeye başlandı. Tabii özellikle bugün Güvenli İnternet Merkezi tanıtımı da bu toplantının bir başka başlığı olduğuna göre kurulacak bilinçlendirme merkezinde internetin bilinçli kullanımına ilişkin bilinçlendirme çalışmalarından, çocuk ve gençlerimize yönelik atölye çalışmalarına karşı kadar birçok faaliyetin yürütüleceği, bu atölye çalışmalarında robotik uygulamalar, çocuklar için kodlama, web tasarımı gibi birçok faaliyetin de yürütüleceğini, bununla birlikte internetin bilinçli ve güvenli kullanımına ilişkin şimdiye kadar yaptığımız farkındalık çalışmalarında devam edeceğini bir kere daha vurgulamak isterim. Kurulacak olan yeni yardım merkezi bünyesinde psikologlardan bilişim öğretmenine, sosyal medya uzmanından bilgi güvenliği uzmanına kadar Birçok kişinin interneti en geniş boyutuyla ele aldığı uzman bir grup çalışacak ve bu merkezde bu uzmanlar eşliğinde çocuklarımız, gençlerimiz ve ailelerinin internet kullanımıyla ilgili karşılaştıkları problemlere ilişkin tavsiyeler sunulacak ve danışmanlık hizmeti verilecek. Bunu ben çok önemsediğimi özellikle bir kere daha vurgulamak isterim. Tabii değişime katıl, güvenli internet için birlikte olalım teması ile çocuklarımız özellikle bu sene başkanımızın da söylediği gibi Türkiye'de öğretim gören ilköğretim ve lise çağındaki gençlerimizden internettesiniz, güvende misiniz konulu videoda çekin gönderin diye bir yarışma düzenlendi. Başkanım söyledi, dereceye giren çocuklarımız, aileleri, öğretmenleri kendilerini biliyor. Ancak derecedeki sıralamayı bilmiyorlar ve burada açıklanacak. Dolayısıyla memnuniyetle ifade etmek gerekir ki özellikle ortaokul çağındaki gençlerimizden müthiş çok güzel fikirler çıktı. Bu fikirler çerçevesinde de bu yarışma bence çok güzel oldu. Siz de biraz sonra göreceksiniz. Dolayısıyla bu gençlerimizi şimdiden tebrik ediyorum. Elbette ki deminden beri söylüyoruz. Gençleri tek başına değil, aileleriyle birlikte, öğretmenleriyle birlikte bir ekip olarak değerlendiriyoruz. Birlikte başarı ama tersi olduğu zaman da birlikte başarısızlık var. Kimse kendini diğerinden ayırmasın. Ailelerle, çocuklarla öğretmenlerimizin birbirini tamamladığını da bu anlamda güzel ürünler çıktığını da özellikle vurgulamak istiyorum. Tabii BTK öncülüğünde açılan bu merkezin daha kapsayıcı hale gelmesi sağlanacak. İnternetin zararlı yönlerinden çocuklarımızı koruyacak, getirmiş olduğumuz fırsatlardan yararlanmaları sağlanacak. Bu vesileyle güvenli internet merkezinin de ülkemiz açısından, insanımız açısından çok önemli olduğunu vurgulayarak merkezin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim çalışma arkadaşlarıma. Ve yine başkanımız söyledi, bu kadar hazırını bulmuşken her ortamda da bize soruluyor. Şu AKN ne olacak? Daha önce söylemiştim. Değerli başkanım sen de söylemiştin. Gençlerimiz haklı. Gençlerimiz diyor ki bu kadar olanak sağlıyorsunuz, bu kadar imkan sağlıyorsunuz ve sadece ülkelerin değil, dünyanın geleceği artık internette, teknolojide, buna e-ticarette dahil olmak üzere.
Bu kadar önemli bir mecrada bizi lütfen kısıtlamayın diyorlar. Ya da kısıtlıyorsanız da bir geçişler olsun. Adeta yumuşak geçişler olsun. O yüzden adil kullanım noktası kotası ile ilgili başkanımız söyledi. Tekrar söylemiş olalım. Mayıs ayından itibaren, bu senenin Mayıs ayından itibaren kademeli bir geçiş olacak ve 2018 sonu itibariyle tamamen kaldırılacak ve yine bildiğim kadarıyla söyleyeyim, özellikle gece kullanılan internet de kotadan düşülmeyecek. Bunu da tekrar vurgulamış olalım çünkü gençler, sizin konuştuklarınız, benim konuştuklarım hepsini üst üste koyarsanız bu abilerimiz, bu amcalarımız ne söylüyor? Bıraksınlar bunları da bizim işimize yarayacak bir şey söylesinler diyorlar. İşte onu da söylemiş olalım. Ez cümle, gerçekten internet hayatımızı değiştiriyor. Elbette ki değiştirmeli. Elbette ki teknolojiyi sonuna kadar kullanmalıyız. Bu değişimin öncüsü olmalıyız. Ancak bu değişimin olumlu yönde olması lazım. Olumsuz yönde olabilecek değer yargılarımızla ters düşen, kültürümüzle ters düşen, aile yapımızı, ülkedeki birlik ve beraberliğimize halel getirecek şeylere de kesinlikle izin vermememiz gerekiyor. Bazen bu sizin internetteki özgürlük alanınızı kısıtlıyor gibi gözükse de. Biliniz ki bu geleceğimizin teminatı olan siz gençleri daha donanımlı geleceğe taşımak için yaptığımız uygulamalardır. Bütün amacımız, bütün çalışmalarımızın amacı bu. O yüzden katılımlarınızdan dolayı tekrar hepinize çok çok teşekkür ederim. Sektörün temsilcilerine de söylüyorum. Elbette ki sektörü hızlı büyütmeliyiz, öncü olmalıyız ama kontrolü de elden bırakmadan diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bilmiyorum yani şey. Şu var. Arıyorlar ama bilmiyorum. Onu gerçekten ben bilmiyorum. Mikrofon yok diyor.
Mikrofonu isterlerse size vereyim.
Hocam eğitim verirsinler. Eğitim şifresini söyler misin? Hocam 36. Hocam öyle.
Şeyin arası yani.
Her zaman. Aynen.